Ne yaptın hayatım? Bulabildin mi numaranın sahibini?
Ee, hayır sevgilim, bulmaktan da vazgeçtim.
Allah Allah. Sabah pek bir iddialıydın ama yani ne oldu, niye vazgeçtin?
Yani böyle saçma sapan bir şeye vakit ayırmaktan vazgeçtim Yağmur. Hem sen zaten bana güvenmiyor musun? Niye böyle bir şeyle vakit harcayalım?
Yok. Yani güveniyorum. Güveniyorum da yani sabah sen kendin şey yapmak isteyince
Zaten benim ee, çok fazla hastam var bugün. Ona ayıracak vaktim de yok.
Kuzum, canım. Ne oldu sana? Niye astın o güzeller güzeli yüzünü?
kafam yine Emre'ye takıldı.
Aa, neden? E çözmüştünüz siz sorunlarınızı. Güveniyorum demedin mi sen bana?
Güveniyorum dedim. Dedim tabii. Ama numarayı bulmaktan vazgeçmiş.
Ah! Ay çok üzüldüm. Ya.
Ya. Sen peşine düştüyse masumdur dememiş miydin?
Evet. Ya ben öyle düşündüm. Hay insan bir suçu işlemediyse ne yapar? Sinirlenir. Gider kendisine iftira atanı bulmaya çalışır ya. İster bunu yani, istemez mi?
O ister tabii canım. İstemesi lazım.
Yani. Ay bilemiyorum Yağmur. Ben de çok şaşırdım ve çok çok üzüldüm senin için. Ay canım benim. Oh.
Emre, sana bu iftirayı atan kişiyi bulmaktan neden vazgeçtin?
Yağmur, bak sen kendi ağzınla söylüyorsun iftira. İftira olduğunu bildiğimiz bir şeyin neden peşinden gidelim boşu boşuna?
Tamam, tamam ama hani sen bu kişiye dersini verecektin?
Yağmur, sen bana güveniyorsan gerisi gerçekten teferruat. Vazgeçtim, tamam.
Yani açıkçası böyle durup dururken birden vazgeçmem bana çok tuhaf geldi.
<laughs> Yani senin de bu ısrarcı tavrın bana biraz tuhaf geldi.
Ha.
Yani hem de bana bu kadar çok güvendiğini söylerken.
Ee, Emre, hastadan istediğin tahlilleri aldım.
Tamam, sağ ol. Buyurun, geçelim odaya.